Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni haftada yeni bölüm karelerini ve özetini getirdim. İşte Bir Gece Masalı dizisinin 19. bölüm özetini sizler için getirdim. Afet'in mektubu yazdığının ortaya çıkması evde büyük bir kaosa neden olur. Asaf ve Afet'in 50 yıllık evliliği bir anda yıkılma noktasına gelmiştir. Babaannesine çok kızan Mahir şimdi ona yardım etmek zorunda kalacaktır. Mahir ve Canfeza'nın adeta terapi merkezine dönüşen odası bir türlü boş kalmaz. Canfeza ve Mahir'e sürpriz bir balayı gecesi planı yaparken Mahir yeni komşuları Boğaç yüzünden şüpheler içinde kalır. Canfeza ve Kürşat arasındaki ilişki ise neredeyse kopma noktasına gelmiştir. Kürşat'ın durumuna üzülen Mahir, Canfeza'ya gerçekleri söylemeye karar verir. Afet bir yandan evliliğini kurtarmak için Mahir'den aldığı tüyoları uygularken eve gelen yılbaşı videosu onun eline geçer. Sırlarla yüzleşen Afet'i Sevda'dan alacağı çok bir haber beklemektedir. Şok haberle sarsılan Afet neler yaşayacak? İşte başına geleceklerden habersiz olan Afet ne yapacak? Yeni bölümde sizler için yeni kareler ve kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de diziden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler ve kamera arkası eğlenceli görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için diziden yeni haber ve bilgileri kanalımda yayınlamaya devam edeceğim. İşte yeni bölümde muhteşem bölümle ekranlara gelecek Bir Gece Masalı dizisi sabırsızlıkla bekleniyor. Şimdilik sizler için yeni haber ve yeni kareleri yayınladım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.